Yürüyen hesap makinesi olmak isteyenler, Hafıza Merkezi'nin hazırladığı bu özel set tam size göre. Matematiksel Hafıza Teknikleri Seti. 9 haneli 6 sayıyı bir defa okuyarak ezberleyebilir ve toplamayı hafızanızdan yapabilir misiniz? 9 haneli 2 sayıyı hafızanızdan çarpabilir misiniz? Ya da 0 ve 1 rakamlarından oluşan 3000 hanelik bir dizilişi bir saatte ezberleyebilir misiniz? Artık bu işlemleri yapmak çok kolay. Matematiksel hafıza teknikleri setiyle bu işlemlerin yapılma tekniklerini öğrenecek ve adeta yürüyen bir hesap makinesi olabileceksiniz. İşte setimizden bazı konu başlıkları. Matematiksel toplama, çıkarma, çarpma ve bölme. Kareler, karekökler, küpler ve küpkökler. 0 ve 1 rakamlarından oluşan dizilişleri ezberleme tekniği. Hangi tarihin hangi güne geldiğini hesaplama tekniği ve daha birçok teknik. Ayrıca her tekniğe ait pratik alan uygulamaları. Hafıza Merkezi bu çok özel set ile Türkiye'de bir ilki gerçekleştirmiş ve matematiksel hafıza tekniklerini interaktif bir programla öğretmeyi başarmıştır. Bu set sayesinde sadece teknikleri öğrenmekle kalmayacak, programa yerleştirilmiş pratik alan bölümü sayesinde öğrendiğiniz teknikle onlarca idman yapabilecek ve bulduğunuz sonucun doğru olup olmadığını kontrol edebileceksiniz. Tamamen interaktif olan bu set sayesinde matematiksel hafıza tekniklerini kitaplardan öğrenmeye ve idman yapamamaya son veriyoruz. Artık tek yapmanız gereken şey bu çok kıymetli sete sahip olmak için Hafıza Merkezi'ni aramak. Hemen şimdi arayın ve siparişinizi verin. 0216 517 25 26 0216 517 25 26 www.hafizamerkezi.com.